Hmm. Kadın hemen kadıya gidip kocasını şikayet etmiş. Oo, kadı duruşma için tarafları huzuruna çağırmış. Zahit de seyirciler arasındaymış. Kadı tarafları dinlemiş ve hükmünü açıklamış. Kadının burnuna karşılık erkeğin de burnu kesilecek. E, bu sırada kimsenin beklemediği bir şey olmuş. Zahit artık duramamış. Oo.
Kadı efendi, aslında kabahat kimsede değil. Herkes kendi kendine etmiş. Rüzgar ekenler fırtına biçmiş. Bu işler sana karışık gelmesin. Demek hırsız benim o değerli elbisemi çalan değil. O tilkiyi öldüren iki yabani keçi değil. Kötü kadını öldüren zehir değil. Bu kadının burnunu da kocası kesmiş değildir. Eden kendine, kişiye zulmetmez hudası. Kişinin çektiği kendi cezası.
Oh, ya ne demek istediğimi anladın mı sevgili kardeşim? Şayet sen de kralın yakın olmak, orada yükselmek derdine düşmeseydin başına bunlar gelmezdi. Oh.
Oo, bir de sen vur bari. Oysa ben senin yanına akıl almak için gelmiştim. Belki bir yol gösterirsin de aslan kralımızın yanındaki eski itibarımı elde ederim dedim. Oo, ne gezer. Ama ben rakibimden intikam alabilecek hünere sahibim. Görürsün, serçelerin intikamını biliyor musun? Oo.
Hmm, bilmiyorum.
Oo, boş ver, bilip de ne yapacak?
Hmm, kendini boşuna helak etmesen daha iyi olmaz mı kardeşim?
Göreceksin, arslanın yanında daha üstün bir mevkiye kavuşacağım.
Hmm, bence kendine yazık edersin.
Oo, neden öyle diyorsun ki? Biz kardeş değil mi? İnsan kardeşinin iyiliğini istemez mi?
Tamam işte, ben senin iyiliğini istediğim için böyle diyorum.
Hmm.
Hmm.
Oo, eğer Arslan kralımız şu anda içinde bulunduğu menfaat ve zararlara dikkat etmezse, kendine zarar verenden kurtulmazsa olmaz.
Oo, bunları nereden çıkarıyorsun?
Oo, kralın Şetrebe'ye meyletmesi diğer yakınlarını da üzüyor. Hükümet erkanının devlet reisi nezdinde itibarları rencide olmamalı. Oo, bu yüzden Şetrebe'yi öldüreceğim.
Ha, bunu nasıl yapacaksın?
Hmm. Bunu sadece kendi çıkarım için yapmayacağım. Ülkemin ve devletimin de çıkarı için yapacağım. Oo, ben kendimi değil, ülkemizi ve kralımızı düşünüyorum. Arslan gibi yırtıcı bir krala, Şetrebe gibi ot yiyici bir öküzün vezir olması ayıp olarak hepimize yeter.
Bu görüşüne katılmıyorum. Neden ayıp olsun ki?
Oo, hükümdar şu altı şey tarafından yoldan çıkarılır ve mahvedilir. Mahrumiyet, fitne, nefsani arzulara kapılma, kabalık, zaman, cehalet ve ahmaklık. Mahrumiyet, onun fikir sahibi, cesur ve güvenilir yardımcılardan, siyasetçilerden mahrum kalmasıdır.
Yine kendine pay çıkarıyorsun.
Oo, hiç de öyle. Ben kralımızı bak, öbürlerini de izah edeyim.
Hadi et bakalım. Au!
Hmm, fitne, tebaanın birbiriyle cedelleşmesi, aralarında kavga ve anlaşmazlıktır. Nefsani arzular ise her türlü şehvete hakim olamam. Ruh, kadına, eğlenceye, içkiye, ava ve benzeri şeylere kapılmaktır.
Ha, benzeri şeyler kumar filan mı?
Oo, evet, kabalık malum. Yerinde olmaksızın dilini sövmeye, elini dövmeye alıştırmasıdır.
Aa, sadede gelelim. Şetrebe'yle bunların ne alakası var?
Oo, yahu anlatamıyorum. Arslan kendisini şiddetli bir şekilde öküze kaptırmış bulunuyor. Bu çok büyük bir tehlike.
Hmm, peki öküz senden daha kuvvetli ve aslanın yanında daha iyi bir yere sahip anlaşıldı. Daha değerli. Bu durumda ona nasıl güç yetireceksin?
Oo, işler ne zaaf ve kuvvete ne de cüsseye bağlı değil. Nice küçük ve zayıflar var ki koca gövdeleri harap ediyor. Zayıf bir karganın koca bir yılanı nasıl öldürdüğünü bilmiyor musun?
Atıyorsun kardeşim.
İnan ki atmıyorum.
Peki nasıl öldürmüş? Au!
Oo, karganın dağın tepesindeki bir ağaçta yuvası var. Onun hemen yakınına da kocaman bir yılan yuva yap. Hmm, karga ne zaman civciv çıkarsa yılan gelip yermiş. Oo, karga da buna çok üzülürmüş.
Oo.
Bir gün bu durumu çakallardan bir dostuna şikayet etmiş.
Ee, peki çakal ne demiş?
Oo, çakal demiş ki sen git insanlardan mücevher aşır ve yılanın yuvasına bırak. İnsanlar kayıp mücevherleri orada bulunca yılanı öldürürler. Sen de kurtulmuş olursun.
Hmm. Hmm, peki karga bunu yapmış mı?
Oo, evet. Bir gerdanlığı kaptığı gibi kimseye görünmeden getirmiş yılanın yuvasına bırak. Ama insanların görebileceği bir şekilde yerleştirmiş gerdanlığı.
Hmm, kardeşim, yani sen de hileye başvuracaksın, öyle mi? Fakat o öküz o kadar ahmak mı?
Oo, doğru, öküz ahmak değil. Ahmaktır desem kralıma haksızlık olur. Fakat benim üstünlüğümü kabul eder. Hani nasıl tavşan arslanı mahvetmiş, oo, ben de onu mahvedebilirim.
Tavşan aslanı mahvetmiş mi dedin, bu mümkün mü?
Oo, akıl oyunu ile mümkün tabii.
Peki nasıl olmuş bu?
Suları ve otu bol bir yerde birçok hayvan yaşar. Aa, bir de arslan varmış ki hepsinin huzurunu bozarmış. Oo, arslandan korktukları için meradan gönüllerince istifade edemiyorlarmış.
Oo, aslanı bir kral olarak tanımıyorlar mıymış?
Oo, henüz o düzen kurulam. Aa, bakmışlar ki olacak gibi değil. Arslanla bir anlaşma yapmaya karar vermişler. Hmm, kurbağayı da elçi olarak arslana göndermişler.
Bırak, bırak. Değerli büyüğümüz, bendeniz bu yöredeki bütün otçul hayvanların elçisi olarak huzurunuzdayım.
Ne? Ne var? Neden elçi olarak seni gönderdiler ki?
Bırak, sizden çok korkuyorlar efendim. Hiçbirinin doğru dürüst can güvenliği yok. En iyisi bu işi bir formüle bağlayalım diyorlar.
Hangi işi?
Bırak, hani sizin her gün belli bir yemeğe ihtiyacınız var ya.
Elbette var. Açlıktan ölelim mi?
E, bırak, e, mesele de bu zaten. Yani otçul dostlarınız diyorlar ki büyüğümüz aslan bir hayli gayret ve yorgunluktan sonra ancak kendisine bir yem bulabiliyor. Kendisini çok yoruyor.
Peki ama ne var bunda?
E, yani siz yorulmasanız biz her gün size bir yemek temin edelim. Ya, yani hangi vakitte isterseniz size gönderelim.
Ee?
Buna karşılık siz de bizi korkutmasanız, emniyet içinde yaşamamızı garanti etseniz.
Olur, bana uyar. Fakat yemeğim aksarsa kimsenin yaşına bakmam haberini.
Bırak bırak. Biz sizin şerrinizden emin olabilirsek siz de bundan emin olun.
Tamam, yarından itibaren başlayalım. Tekrar ediyorum, siz görevinizi aksatça benden hiçbir kötülük gel.
Oo, arslan buna razı ol. Her gün anlaşma hükmü gereği bir hayvan gidip yem oluyor. Diğer hayvanlar da keyiflerince bir hayat sürüyorlarmış. Oo, arslana yem olacak hayvan kura ile bir kura bir gün tavşana çıkmış.
<laughs> Tavşan buna razı olmuş mu?
Hmm, bir sosyal mukavele var. O, kurada çıkan kaderine razı ol.
Oo, tavşan da tıpış tıpış aslana yem olmaya gitmiş öyle mi?
Oo, o kadar da öyle. Tavşan kura kendisine çıkınca hayatla ölüm arasında kaldı. Nasılsa ölecek. Oo, bir çare uygulasam ne olurmuş?
Hmm, peki bir çare bulabilmiş mi?
Hmm, diğer hayvanlara demiş ki, oo, bana biraz izin verin. Hepinizi bu arslandan kurtarayım.
<laughs> Olacak iş değil.
Oo, dinle hele, dinle de sonra karar ver.
<laughs>
Gak! Tavşan kardeş, sen bizi arslandan nasıl kurtaracaksın?
Beni aslana götürecek olana emir verin. Bana biraz, biraz müsaade etsin. Aslana biraz geç gideyim.
Gak! Geç gitsen ne değişecek ki? Ölümü birkaç saat geciktirmekle ne kazanacaksın tavşan kardeş?
İzin verin, o bana kalsın. Bu kadarcık yardım yapamaz mısınız?
Gak! Tamam, bizim için fark etmez. Kur'an'ın sana çıktığını herkes biliyor.
Siz merak etmeyin. Ben gerekeni yapacağım. Hiçbiriniz zor durumda kalmayacaksınız.
Gak! Anlaştık. Ne yapacaksan yap.